Süt ve süt ürünleri, özellikle de peynir, sofralarımızın vazgeçilmezidir. Beslenme zincirimizin en önemli halkalarından olan süt ürünlerinin faydalı olabilmesi için doğru ve hijyenik şartlarda işlenmesi gerekmektedir. 1976 yılında %100 koyun sütünden elde edilmiş tulum peyniriyle sektördeki yerini alan Akpa Şavak, ilkeli imalat standartlarıyla ilk günlerden bu yana sektörde öncü kuruluş olmanın gururunu yaşamaktadır. Bugün 13.000 metrekare alanda, hijyenik şartlarda, piyasa standartlarının üstünde bir kalite ve güvenilir üretim bandıyla bildiğimiz Akpa Şavak, geniş ürün yelpazesiyle sofralarımızın vazgeçilmezi bir marka değerine ulaşmıştır. Sürekli genişleyen ürün yelpazesiyle Doğu'nun parlayan yıldızı Akpa Şavak, Elazığ ve çevre iller başta olmak üzere ülke çapında ulusal bir marka olma yolunda ilerlemektedir. Akpa Şavak, %100 koyun sütünden imal edilen tulum peyniri yanında inek sütüyle üretilen başkaca birçok üründe de güvenilir marka. İyi hammadde olmadıkça iyi bir ürün elde edilemeyeceğinin bilincinde olan Akpa Şavak, maliyet ve mesafe kurallarının tamamen dışında en iyi süt üreticilerinden tedarik ettiği soğutulmuş sütle kalite standartlarında sürekliliği yakalamanın haklı gururunu taşımaktadır. Pastörize sütten elde edilen birçok peynir çeşitlerinin yanı sıra yöresel ürünler, yoğurt, ayran, tereyağı ve kaymak üretimi de yapan Akpa Şavak, ürettiği ürünlerle hem sofralarda hem de endüstriyel mutfaklarda benimsenmiş bir marka değeridir. Bal çeşitlerinde de doğal ürün iddiasıyla yüksek rakımlı yaylalardan elde edilen birinci sınıf balı tüketiciyle buluşturan Akpa Şavak, süzme, petek ve karakovan bal çeşitleriyle tüketiciye güvenli ve kaliteli bal sunmaya devam ediyor. Global anlamda 2001 yılında markalaşmaya başlayan Akpa Şavak, her geçen gün kendini yenilemeye ve kalitesini arttırmaya ilk günkü heyecan ve hevesle devam etmektedir. Bölgenin parlayan yıldızı Akpa Şavak, daha fazla istihdam sağlamak ve çiftçi üreticilere de destek olmak bilinciyle kararlı adımlarla sektördeki ilerleyişine devam etmektedir. Akpa Şavak, siyah incimiz zeytinde de iddialı bir şekilde piyasalardaki yerini almıştır. Siyah incimiz zeytinde de iddialı bir şekilde sofralardaki yerini alan Akpa Şavak, bu alanda da aynı kalite anlayışıyla hızlı bir piyasa ilerlemesi kaydetmiştir.
Akpa Şavak, kalite, güven, lezzet anlayışı ve bol ürün çeşidiyle bugün olduğu gibi bundan sonra da tüketicinin ve üreticinin gözünde edindiği kaliteyi koruma gayesindedir. Akpa Şavak, kalite, güven, lezzet.